Güneş nereye koşuyorsun?
Anne bana bunu alır mısın?
Hayır alamam. Çabuk koy yerine.
Anne.
Çabuk. Güneş tacına çok uyuyormuş biliyor musun? Taksana üstüne. Aa, çok güzel. Güneş dikkat et anneciğim. Elbisene dikkat et. Aferin kızım. Evet arkadaşlar. Güneş çok güzel kullanıyor artık. Güneş hatırlıyor musun? Burada ağlamıştın sen.
Ağlamış.
Korkmuştun.
Hayır ağlamadım.
Ağlamıştın.
Ablamla birlikte.
Güneş o kırmızı çok güzelmiş. Ona da ben mi binsem?
Anne çarpacak mı?
Çarpabilirsin. Çarpabilirsin. El salla arkadaşlarına. Keyifli mi?
Çarpacağım evet.
Keyifli mi Güneş?
Evet.
Drift atacakmış Güneş arkadaşlar. Şimdi Güneş ablasıyla biz bir şaka yapacağız. Ne yapıyoruz?
Evet, şimdi ondan kaçacağız.
Ondan kaçacağız. Ve o bizi göremeyecek, bir panik yaratacak. Geri geleceğim. Şu an geri geri geliyor, geri geliyor.
Geri geliyor, geri geliyor.
Geri geliyor. Nerede? Bak Simay orada. Hayır geldi. Geldi. Kaç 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 kaç. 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 Kaç kaç. Kaç. <laughs>
Anne. Kaçmayın.
Gördün mü kaçtığımızı?
Çakallar sizi.
Gördün mü kaçtığımızı?
Gördüm.
Biz de seni korkutmak istedik. Ama Güneş korkmadı arkadaşlar. Korkutamadık.
Kaçak.
Gider misin? Gider misin bu taraftan? Hadi bakalım. İlerle, ilerle, ilerle. Aferin.
Anne sürpriz yapacağım.
Döner misin?
Arkadaşlar sürpriz yapacağım.
Ne sürprizi yapacaksın?
Gel şurada.
Tamam. Arkadaşlar size sürpriz yapacakmış Güneş.
Yapamadım işte.
Hadi yap bakalım. Aa Güneş burada sopa buldum. Bu sopayla <laughs> seni iteyim mi?
Anne dur.
Ya taktım.
Anne.
Ay eyvah. <laughs> Ay. Bir şey yapmadım ama inşallah arıza vermemiştir.
Anne inebilir miyim?
Hayır hayır tamam.
İstiyorum.
Devam et sen bir şey.
İnmek istiyorum.
<laughs> Devam et.
İnmek, inmek istiyorum.
Hayır ya. Hayır.
İnmek istiyorum.
Hayır. Git. Zaten gitmiyor.
Ya gitmiyor işte. Ha, ineceğim.
Buradan iteceğim seni.
Anne ineceğim.
Güneş.
Ya ineceğim.
Güneş gider misin?
İnmek istiyorum.
Aha inmiş.
İnmek istiyorum.
Ya ineceğim.
Batık yapacak arkadaşlar. Güneş batıyor.
Ya ineceğim.
<laughs> İnemezsin ki.
İnerim.
Görevli gelmeden inemezsin.
İneceğim. Ya
İnemezsin görevli gelmeden.
Bak döverim seni çocuğum. Ya anne.
Ablası yapma. Ağlatma ya. Hayır ağlama bak ama ağlıyorsun.
Gideceğim, ineceğim bana ne?
İnersen, inersen yüzersin.
Gittim ben size. Ya.
<laughs> Yüzerek <laughs>
Anne. Ya.
Yüzerek.
Anne.
Çok komik oluyorsun Güneş.
İstemiyorum.
Gerçekten çok.
Ya ineceğim. Sen benim annem değilsin.
Aa, gerçekten mi?
Sen benim annem değilsin.
Güneş annesi olmadığımı söylüyor. Güneş.
Ya sen benim annem değilsin. Sen benim annem değilsin. Sen bana böyle şeyler yapmazsın annem olsan.
Ama ben şaka yapıyorum.
İneceğim.
Anne zarar gelecek bir şaka yapmaz ki.
İneceğim.
Şaka yapıyorum.
Ya İneceğim. Git görevliyi çağır.
Çağırmıyorum.
İnerim bak.
<laughs> Dakikan bitene kadar kalacaksın.
Ya inerim.
Ama sen istedin bunu.
İneceğim.
Biz şaka yapıyoruz, patlamadı.
Hayır.
Gerçekten herkes bize bakıyor.
İneceğim. Buradan istiyorum.
Güneş, herkes bize bakıyor Güneş.
Anne binmeyeceğim ya ben buna.
Neden?
İstemiyorum ya.
<laughs> Ben seni korkuttum mu? Gel, gel tamam gel.
Gelme.
Gel, kıyamam ben sana, gel.
İstemiyorum.
Gel, kıyamam.
Benim annem olsam ben bunu ay yapmazdım.
Evet arkadaşlar, Güneş'i çok kötü korkuttuğum için şimdi Güneş özür olarak mister Day'a giriyoruz ve burada Güneş bakacak, kendisine bir şeyler bulacak, değil mi kızım? Korktun mu anneciğim?
Korktum.
Çok mu korktun? Ama var mıymış korkacak bir şey? Gerçekten korkacak bir şey var mıymış Güneş?
Varmış.
Neye bakıyorsun? Kalemlere mi bakıyorsun? Güneş. Güneş gelsene. Çok güzel kalemler var burada bak.
Anne.
Efendim kızım.
En uzun.
Ay Güneş, o çok güzelmiş ya.
Buna.
Harika bir şeymiş.
Ya ben bunu.
Alalım mı bunu sana?
Evet no.
Havuz keyfi yaparsın. Alalım hadi onu sana.
Bunu bunu.
Bununla havuz keyfi yaparsın. Bunu korkuttuğum için alıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Özür için alıyorum senden.
Bunu hiçbir zaman unutmam.
Bence de unutamazsın zaten böyle bir korku dolu anı. Güneş bakar mısın? Seninle böyle dondurma yaparız. Karpuzlu dondurma.
Evet.
Alalım mı bundan?
Ananaslı da var.
Evet, ananaslı da var. Bak bu kalıplar senin kalıplarından. Bundan almıştım ben sana.
Evet. O köyde.
Evet.
Bunu Kayseri'ye alalım.
Tamam, bundan biz seninle dondurma yapalım. Tamam mı arkadaşlar? Size çok güzel dondurma tarifi gelecek Güneş'ten. Güneş.
Şimdi neler alalım?
Ne alıyorsun şimdi? Ay, çok güzelmiş bunlar.
Anne.
Evet Güneş.
Kürek.
Evet denize gidersek, evet denize gidersek mutlaka alalım bundan.
Baloncuklu bir de. Ben bunu istiyorum.
Seninle beraber oynayalım denizde.
Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Evet su tabancalarımız var bizim zaten Güneş. Tamam mı?
<laughs> Anne böyle kal.
Güneş, bunlar ledli galiba.
Ne?
Ledli gözlükler var burada.
Aa ben bunu biliyorum. Bunu alalım.
Nereden biliyorsun?
Bunu bir YouTuber yapmıştı.
Öyle mi?
Hı hı.
Bence bunu almayalım Güneş, bırakalım.
Anne bileklik seti.
Bileklik seti mi?
Hı hı, bak.
Bakalım mı?
Bak.
Bileklik seti. Oo, aa, çok güzelmiş Güneş.
Hı hı.
Evet, bundan ben sana almıştım, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, el salıydı.
Evet, eli salısı var bizde.
Çarşıda ağlamıştım.
Evet, sen ağlamıştın ve onu bana aldırmıştın ve bir... Baksana.
Unicornlu değil şu çok.
Ay, bu da çok güzel Güneş.
Şu köpek balıklı yumuşak mı?
Evet.
Bu değil. Bu, bu, bu.
Köpek balıklı.
Hmm, pembe köpek balıklı.
O zaman onu alalım hadi. Pembe köpek balıklıyı alalım.
Anne bu ne?
Hangisi?
Bakar mısın? Sırt çantası, köpek taşıma şeyi.
Ee, evet. Ama biz onu alamayız.
Evet.
Çünkü bizim köpeğimiz yok.
Hmm.
Ama arkadaşlar Güneş çok istiyor biliyor musunuz? Evde kedi istiyor, köpek istiyor.
Köpek.
Hatta bana diyor yılan alacağım diyor eve. Ama ben hiçbirini kabul etmiyorum.
Onlar.
Evet, onlar eskidi.
Bir yıldır onları kullandım.
Evet.
Hiç yenilemedim arkadaşlar, biliyor musunuz? Çık çık. Anne dur.
Sen taşıyabilecek misin bu ağırlığı?
Taşırım.
Hadi bir deneyelim. Hadi bir deneyelim. Diğer, diğer eline de al. Kaldır bakalım Güneş. Aferin kızıma ya. Oo süper. Çok güçlüymüş. Kızım benim.
Ben bunları hep taşıyabiliyorum.
Gel hadi Güneş.
Anne yazı tahtası.
Gel anneciğim. Evet, yazı tahtası. Ama tatilde onları kullanmayacağız Güneş, biliyorsun.
Evet biliyorum. Anne ya. <coughs> Sepet ettin beni anne.
Ay çok güzelmiş Güneş.
Hı hı.
Bu çanta da çok hoşmuş, bakar mısın? Çantalar da çok güzel.
Tabii ki kalemlik.
Bu, bu ne? Su tabancası.
Hangisi?
Anne seni evde perişan ederim. Bunu alsan.
Hangi su tabancası?
Şu.
Aa, ondan da vardı bizde.
Hayır ondan yoktu.
Güneş. Vardı. Var.
Yoktu.
Var, ben biliyorum. Ben hatırlıyorum. Var.
Al o zaman.
Var, ondan da var bizde. Ama onları denize giderken ayrı bir alışveriş yapmayalım mı Güneş?
Hepsini sana alırım.
Tatil alışverişini ayrı yapalım bence. Çıkalım mı Güneş artık? Geç kalıyoruz. Kuzey bebek ağlarsa kasalarımız da kapanmak üzereymiş.
Ee, hadi çabuk anne.
Hadi çıkıyoruz.
Hadi çıkalım.
Hadi bakalım. Evet, ne aldık Güneş?
Çilekle.
Havuz için, havuzda kullanmak için, şampuanımızı koymak için böyle bir şey aldık arkadaşlar.
Ben bunu hav havuza da gideceğim. Ben bunu havuza götüreceğim.
Tamam, bunu da havuza götüreceğiz. Hadi koş, kasa kapanıyormuş. Hemen gidelim hızlıca.
Hemen gidelim. Burası kapanıyormuş.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar mağazada yirmi dört saat istiyorsanız abone olun.
Evet arkadaşlar, mağaza kapanıyor. Biz şimdi çıkıyoruz Güneş'le. Çok güzel, keyifli bir vakit geçirdik. Burada Güneş'i güzel bir korkuttuk. Sonra da ona korku hediyesi aldık. Ve gidiyoruz.
Bir sürü, bir sürü. Arkadaşlar
Şurada bir balon gördüm. Onu patlatırsan sana güzel bir hediyem var.
evde patlatayım.
Hadi yaramazlık yap. Patlat onu. Evde değil, şimdi patlatman istiyorum. Patlat. Patlat.
Bekle şunlar
Patlat. Patlat.
patlatacağım.
Patlat.
Nasıl patlatacağım?
Patlat. Bas, ayağınla bas.
Hayır hayır.
Hadi ya. A V M'de pa- balon patlatıyor arkadaşlar. Güneş yaramazlık yapıyor. Patlat. Bas. Sıkı. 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 Patlat.
Anne patlat.
Güneş patlat ya. Hadi.
Patlamıyor bak.
Güneş patlatamıyorsun ya.
Anne bir tane
Güneş patlatamıyorsun.
iğne gibi bir şey var mı?
Bende yok yine. Sende yok mu? Ne oldu? Ondan patlatacaksın. Ay, beni korkutma. Kalbim duracak.
Tamam buldum buldum bir dakika.
Ha, nerede?
Anne bir dakika.
<laughs> Ben korkudan çekemiyorum arkadaşlar.
Anne.
Hadi ya, patlatsana ya. Hadi.
Anne.
Bence üstüne otursaydın Güneş.
Ya üstüne oturamam. Popom ağrır.
Nasıl patlatacaksın ya? Patlat.
Anne.
Hadi Güneş. Ah, Güneş yine sopayı buldu. <laughs> Patlat. Patlat. Patlat Güneş. Aferin sana. Gel. Al oradan çöpü alama. Çöpümüzü koymuyoruz oraya. Evet.
Kötü bir şey.
Evet. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hediye almadım.
Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Güzel bir hediye aldım.
Hoşça kalın.
Güzel bir hediye aldım. Bye bye.